Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, sizlere bir duyurum, bir de bildirgem olacak. E, geçen hafta paylaştığım bir Facebook hackleme ile alakalı bir videoyu bugün şikayet etmişler. Videoyu izleyenlerden, takip edenlerden birisi şikayet etti büyük ihtimal. Bunu kimin yaptığını bilmiyorum. Ee, kanal videolara devam edecek. Tabii ki bir sıkıntı yok. Ama şuradan bakın herhangi bir kısıtlamamız yok. Sadece, sadece benim canlı yayınımı kapattılar kısıtlama olarak. Ve buradan da ihtar aldım. İki ihtar daha alırsam ee, kanalı kapanacağını söylüyorlar. Ama ben ihtara itiraz ettim. Mail geldi bugün. Tekrardan incelemeye aldıklarını ve inceleme sonrası da videonun tekrardan yayına gireceğini söylediler. Ee, benim söylemek istediğim nokta şu. Ben burada e, sizlerden herhangi bir ücret hiçbir zaman talep etmedim. E, ben bunu veya ücretli sitelerden de bu eğitimleri vermedim. E, İnternette tabii ki birçok kaynak mevcut. Ben sizlere her zaman e, en uygun, en açıklayıcı şekilde videoları paylaşmaya çalıştım. E, kusura bakmayın, bu yapılan e, gerçekten biraz e, şerefsizlik. Çünkü ben burada gerek gece üçte gerek gece dörtte sabah beşte videolar atıyorum. O yüzden yani emeğin karşılığı bu olmaması lazım. E, dün de bir arkadaşın yorumunu gördüm. Abi senin kanalın piyasadaki diğer kanallara göre daha iyi. E, video açısından daha çok ama videon, videoların az izleniyor ve abone, say- abone sayın çok az. Evet doğru. Benim şu an dört bine <clears throat> yüz abone, yüz, iki yüz abone eksiğim kaldı. dört bin abonem olacak. Belki bunun üç bin tanesi izlemiyor veya belki bunun bin tanesi izlemiyor bizim. Ama belli bir takip eden kısıtı var. E, bölme var. Şu da bir gerçek. Ben burada attığım videoların bir iki gün sonra başka bir kanalda görüyorum. Ve kanal ismi vermeyeyim.
Ve ne oluyor? Ee, videoyu emek veren benim. Benim anlatımımı tamamen alıp kendileri ayrı bir şekilde anlatıyorlar. Ve adamlar e, ne alıntıdır yazıyor ne bir şeydir. E, hiçbir şekilde bilgi vermiyorlar. Ve aynı şekil benim kat kat fazla abonem, benden kat kat fazla aboneleri var ve benden kat kat fazla izleniyorlar. E, ben gerçekten artık e, bunlara biraz üzülmeye başladım. E, burada sürekli sizin işlerinizin kolaylaştırmak için videolar çekiyorum. Ee, bakın burada da hala gelmedi. Uygunsuz içerik diye şikayet edilmiş. Yani gerçekten ben bunu anlayamıyorum. Ondan sonra da e, bize mesaj atıyorlar. Abi lütfen şu video ile alakalı paylaşım yapar mısın? Şununla alakalı paylaşım yapar mısın? Ben bu videoda herhangi bir e, virüs yaymadım, program vermedim.
Arkadaşlar herkese
Sadece belli bir web sitesi var. Onun dışında herhangi bir şey de yapmadım. Videonun içeriği bana ait ama herhangi bir başka bir siteye yönelik bir şey yapmadım.
merhaba, selamünaleyküm.
Bu site video ile alakalı tabii ki birçok nokta var. Ee, ama gene bizi buldular. Gene bize denk geldi. Ben artık bir şey demiyorum arkadaşlar. Ee, kendime sorun olabileceğini düşünerekten yedek bir kanal açtım. Bundan sonra e, videoları orada da yüklemeye başlayacağım. E, kanalın sol üst tarafta linkini sizlerle paylaşacağım. Şöyle daha yeni açtım zaten. Şuradan kanal diyelim. Burada da çıkmayabilir. Daha yeni açtığım için. Şuradan çıkmıyor. Ee, ben bunu videonun sol tarafına koyacağım arkadaşlar. Ee, tabii ki kanala abone olup olmamak size kalmış. Abone olursanız sevinirim. Abone olmazsanız da yapılacak hiçbir şey yok. Ee, ben yaklaşık e, bir buçuk ay bu siteyle, yani kanalla ilgilenemedim. Ee, izlenmeler düştü. Tabii ki birçok birçok şey oldu. Ee, onun yanı sıra yaklaşık Ocak ayından beri de bu kanala düzenli olarak video atıyorum. Ve attığım videoların yarıdan çoğu ben attıktan sonra başka kanallara geçiyor. Ee, ben artık bu konularla ilgili bir şey demeyeceğim. Ee, herkesin vicdanına bırakıyorum her şeyi. Ben e, şu an çektiğim videoları tabii ki yazsam, e, şikayet etsem belki e, ben de kısıtlama getiririm insanlara. Ama yapmıyorum. Yapmam.
Tamamen dediğim gibi e, bir insan tamamen niyeti önemlidir. Bizim demek ki kapanmamızı isteyen insanlar var. Kap kanalımızın kapanmasını isteyen. E, herkes niyetini belli ediyor zaten. Yani burada üç beş ay önce bana özelden mesaj atıp abi kanalımın ta-, e, tanıtımını yapar mısın diye mesajımı atan insanlar şimdi e, benden çok çok ileri seviyedeler. Benim videolarımı paylaşarak e, abone konusunda ve e, ya bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Kimsenin de dediğim gibi günahını almak istemiyorum. E, ben bu videoyu sadece bir duyuru yapmak için söyledim. Bu açacağım yeni kanala abone olursanız e, teşekkür ediyorum. Çünkü bu kanalı bu gidişte bir iki uyarı daha alırsa bu kanal kapanabilir. E, bazı videoları bundan sonra sadece yeni kanalımda e, paylaşacağım. <sighs> Yeni kanalı da şuradan göstereyim istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle Google'a girelim buradan. Oturum açalım. Computer Gmail. Şuradan arkadaşlar yeni kanalımız bu. Daha herhangi bir video atmadım. İlerleyen zamanlar e, videolar gelecek. Sol üst tarafa e, tıklayarak kanala ulaşabilirsiniz. Zaten ulaşmanız için alta link de vereceğim. E, video bu kadar arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Ben sadece bir duyuru yapmak için çektim. E, bugün bir iki video daha atacağım. Darkomet'te çıkarttığınız virüslerin e, kripteme, krip, Crypter ile şifrelemeye göstereceğim. E, şifreleme ile çıkarttığınız virüs başka e, kişilere yollarken veya Skype üzerinden, Facebook üzerinden yollarken virüs olarak algılanmayacak. Çünkü şifrelenmiş olacak. E, bugün e, akşam veya on bir on gibi yerleştir, çekip yer paylaşmayı düşünüyorum videoyu. E, sonraki derslerde, videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İstediğiniz özel bir ders varsa lütfen yorumlarda belirtin. En kısa zamanda çekip sizlerle paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.